Yani sigara da kullanmıyorum. Üzüntüden kolumdaki kılları yakacağım artık. Yani böyle derbeder derbeder şeyler yapmayın arkadaşlar. Hayat yaşamak için gerçekten çok güzel. Ee, üç beş de kadavra verin önüme. Keseyim, biçeyim, kendimi geliştireyim, doktor olayım. Var mı böyle bir şey? Doktorluk çok uç bir örnek bu arada, farkındayım. Bazı şeyleri en sevdiğin, işte ne bileyim en iyisi olarak gördüğün şeyleri kalite olarak değil de e, bende hissettirdiği duygulara göre seçiyorum. Şimdi sinema sanat mı zanaat mı bu tartışmaya girmeyelim. Bu e, sinema icat olunduğundan beri tartışılan bir konu. Siz bunu hatta bana değil İlker Canikligil'e sorun, İlker Hoca'ya sorun. O daha iyi cevaplayacaktır. Evet, galiba hazırız. Herkese selamlar dostlar. Ben Ayberk. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yepyeni bir konseptle karşınızdayım daha doğrusu. Gördüğünüz gibi direksiyonumuz hazır. Tırımız hazır. Hatta ve hatta yolculuk için önemli olan tesbih, hakeza şapkamız vesaire de hazır. Sizlerle beraber uzun yol yapacağız. Fakat bu konsept hakkında biraz bilgi vermem lazım. Birçok programda duyurmuştum. Birçok Bannerlord videosunda vesaire de duyurmuştum. Böyle bir video geleceğini, böyle bir yeni e, program konseptine başlayacağımızı. Nedir bu klimalı yol sohbetleri? Sizlerle beraber yolculuk yapacağız. Fakat bunlar e, oyun videoları değil sevgili dostlar. Burada sohbet edeceğiz. Bu bir canlı yayın gibi düşünebilirsiniz. Sizlerden soru istedim. Ve gelen soruları burada beraber cevaplayacağız. Sohbet edeceğiz. Onar on beşer dakikalık kısa kısa böyle çerezlik podcast gibi diyebilirsiniz. Veyahut da ne bileyim canlı yayın gibi diyebilirsiniz. Sizlerle sohbet edeceğimiz, bol bol etkileşime gireceğimiz bir video formatı olacak bu. Bakalım başımıza neler gelecek. Ben oldukça eğleneceğimizi düşünüyorum. Bildiğiniz gibi halihazırda böyle bir karantina sürecinde zaten yola çıkamıyoruz. Şehirden dışarı çıkamıyoruz. Bırakın şehri, evden çıkamıyoruz da. Hani uzun yol yapmayı özledim. Ben de böyle bir konsept düşündüm. Ee, var mı yok mu gerçekten bilmiyorum. Özgün olup olmadığını bile bilmiyorum bu konseptin. Sadece tek isteğim sizlerle sohbet etmek, muhabbet etmek. Yeni gelen dostlarımız olacaktır. Kendileri hoş geldiler. Oyun günlüğünden gelen dostlarımız zaten beni az çok tanıyorlar. Yeni gelen dostlarımız da yavaş yavaş tanıyacaklardır beni. Kısaca ben Ayberk desem yeterli olur onlar için. Ee, bu programda dediğim gibi sohbet edeceğiz. Lütfen sizden tek isteğim e, böyle videoları, bu tarz böyle sohbet programlarını, ne bileyim yol sohbetleri tarzında muhabbet ettiğimiz programları seven dostlarınız varsa kendileriyle paylaşırsanız bana güzel bir destek olmuş olursunuz diyerekten artık kontağı çevirelim ve yola çıkalım isterseniz. Ee, dediğim gibi sizlerden programla ilgili tek ricam, başlığa bir bakın. Konuyla ilgili olduğunu düşündüğünüz arkadaşınız varsa vesaire atın. Bir onlar da eğer e, sohbetimize katılmak isterse, yorumlarda fikirlerini belirtmek isterlerse kendilerini her zaman bekleriz. Şimdi evet, haydi bakalım kontağı çevirelim. Şöyle kontağımızı çeviriyoruz. Işıklarımızı yakalım. Hatta uzunlarımızı yakalım. Vitesi bire attık ve yola çıkalım. Sorularınızı şimdi açacağım. Fakat hemen açmayacağım sevgili dostlar. Şuradan önce bir yola çıkalım. Sonrasında sorulara bakacağım. Bu arada trafikte siz siz olun, telefon kullanmayın diyerekten şöyle bir kamu spotu da verelim.
Ee, biz oyunda olduğumuz için herhangi bir can ve mal kaybı derdimiz olmadığı için sıkıntı yok ama sizler gerçek hayatta asla ve asla e, telefon kullanmayın trafikte. Şimdi şöyle yolumuza çıktık dayı. Şurada bir kırmızı ışık var. Kırmızı ışıkta beklediğimiz zaman soruları yavaştan açacağım. Bu arada şehir içinde de uzunları yaktık. Vallahi tam bir kekoyuz şu an. Gerçekten kekoyuz. Dayı şurada bir bekleyelim. Aman aman şöyle vitesi de boşaldık. Şimdi evet, yeşil yandı. Şimdi sorularınızı hem YouTube'dan hem Instagram'dan istemiştim hatırlayacağınız üzere. Şimdi Instagram'dakiler açık. YouTube'da çok fazla soru yoktu. Genelde oyunlarla ilgili bazı sorular var. O yüzden Instagram'dan bakacağım. Sizler de Instagram'dan sorularınızı şey yapabilirsiniz. Dayıcım ben sinyal veriyorum. Niye? Hey Allah'ım ya. Neyse. Ee, yolculuğumuz bu arada Frankfurt'tan e, nereye? Bir saniye hemen ona bakalım. Yolculuğun şeyini unuttuk. Düsseldorf'a, evet. Frankfurt'tan Düsseldorf'a gidiyoruz sevgili arkadaşlar. Bugünkü Klimalı Yol Sohbetlerinin ilk bölümünde sizlerle beraber. Şimdi şu soruları da açalım daha fazla vakit kaybetmeden. Dediğim gibi çok oyunlarla ilgili soru gelmiş. Lütfen e, bundan sonra oyunlarla ilgili değil de böyle sohbet edebileceğimiz sorular sorarsanız oldukça sevinirim. Sorular, evet, dediğim gibi hep oyunlarla ilgili. Bir dakika, şurada güzel bir soru var ama nerelisin? Adanalıyım dostum. Ali sormuş, Adanalıyım. Yaşın kaç diyen var. yirmi bir olacağım. Önümüzdeki hafta on bir Mayıs'ta berberlerin açıldığı gün yirmi bir olacağım inşallah. Ama bir dakika, şurada bir soru gördüm. Bir saniye. Evet, ben bu soruyu YouTube'da da gördüm. Farklı bir dostumuz sormuştu. Eminim ama YouTube'da da gördüm. Ya ilk bölümden böyle derbeder F M'e çevireceğiz galiba videoyu. Şimdi dostumuz demiş ki, şöyle biraz uzun yazmış. Ben kısaca şöyle bir okuyup size e, tercüme edeceğim. E, aynısını şu şekilde sormuştu YouTube'da bir dostumuz. Abi sevgilimden ayrıldım, çok mutsuzum yazmış. Kendisine geçmiş olsun diyelim. E, burada da bir dostumuz gene aynı şekilde sevgilisinden ayrıldığını söylemiş. Abi sen psikologmuşsun, ne olur bul derdime bir çare. E, ben psikolog değilim sevgili dostum. E, ben psikoloji okuyorum. Ayrıca sadece psikoloji okumuyorum. Benim ana bölümüm sinema. Ben sinema ve dijital medya öğrencisiyim. Çift anadal e, yapıyorum psikolojiden. Hani tamam, mezun olduktan sonra psikolog olacağım ama şu an psikolog değilim. Şimdi bu psikolog mevzusuna, psikoloji mevzusuna birazdan geri dönüş yapacağım. Önce şu arkadaşımızın, dertli arkadaşımızın derdini çözmek adına şimdi bir konuşalım madem. Bu, ben bu mesajı dediğim gibi YouTube'da da aldım. Ee, niye böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Ayrılmayın sevgililerinizden. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Zaten halihazırda ortalık kötü durumda. İnsanlar mutsuz. Daha da mutsuz olmanın hiç anlamı yok. Şimdi niye ayrıldığına dair hiçbir sebep yazmamış bu dostumuz.
Hani e, ve şöyle bir durum var. Şimdi ismini vermeyeceğim bu arkadaşın. E, bu dostumuza ben ne dersem diyeyim bir şey değişmeyecek. Ve hatta şu an aynı durumda olan bütün arkadaşlar, bizi dinleyen bütün arkadaşlar, ben size ne dersem diyeyim herhangi bir şey değişmeyecek hayatınızda. Hani her şekilde siz üzüleceksiniz. Varsın üzülün. Eminim birçok arkadaşımız ya benimle yaşıt veyahut da benden birkaç yaş küçük. Çok da aramızda yaş farkı olduğunu düşünmüyorum şu an beni dinleyen arkadaşlarla. Yani şöyle bir durum var. Bir kendine şu soruyu sor güzel dostum. Hani e, Good Will Hunting'de bir sahne vardı. doksan yedi miydi? Good Will Hunting galiba doksan yedi. doksan dört mü? Yok, doksan yedi. doksan yedi yapımı e, Matt Damon'ın ve e, kimin oynadı? Neydi ya? Komedyen geçen, geçtiğimiz yıllarda ölmüştü. Robin Williams. Aynen, Robin Williams. E, rahmetli Robin Williams'ın oynadığı. Hatta yeni Batman'in de oynadığı. Onun ismini unuttum. Yeni e, son Batman'lerde de oynayan adamın da oynadığı bir e, film. Çok da güzel bir filmdir. İzlemediyseniz izleyin. E, Matt Damon problemli bir çocuk rolünde oynuyor orada. Genç tabii zaten, karizma bir abimiz. E, orada işte e, bazı problemlerini çözmek için Robin Williams abimize götürüyor bir profesörü. Ve e, kendisi şöyle bir cümle söylüyor. E, merak ediyorsan mükemmel değilsin diyor. Hatta o kız da mükemmel değil. Önemli olan birbiriniz için mükemmel olup olmadığınız gibi böyle çok felsefi ama bir o kadar da derin bir cümle söylüyor kendisi. Yani önemli olan o aslında. Sen bunu bir kendine sor bakalım. Dediğim gibi hiçbir şey yazmamış bu dostumuz. Detay yazmamış doğal olarak. İkili ilişkilerde böyle başkalarına detay vermeyin zaten. Sadece derdini paylaşmak istemiş. Ben zaten YouTube'a yazmışım derdinizi bile paylaşabilirsiniz diye. Arkadaşımız derdini paylaşmış. Teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi hani e, eğer mutsuzduysan veyahut da o mutsuzduysa senden bitmesi hayırlısı olmuştur inşallah. <laughs> Ne diyeyim dostum ya. Gerçekten bir şey diyemedim. Hani e, ilişkinizi bilmediğim için ve insanların ilişkileri hakkında da bilmeden bir şey söylemek çok yanlış. O yüzden umarım hayırlısı olur. Eğer çözüme yönelik bir yol varsa kesinlikle çözün. Ee, hani eğer birbirinize karşı güzel şeyler hissediyorsanız vesaire çözün. Neden birbirinizi üzesiniz? Veyahut da ya şöyle, şuna da bir kesin çizgi geçirelim bir saniye. Eğer ortada bir aldatma durumu vesaire yoksa yani bir şans verin ve e, hani ya şöyle bir durum var. Açık konuşalım, tamam. Hadi açık konuşalım. Ee, şöyle bir durum var sevgili arkadaşlar. Eğer karşınızdaki insana güveniyorsanız ve hani ne bileyim bu insan e, sizi istemeden üzdüğü takdirde sizin e, istemeden üzüldüğünüzü, yani sizi istemeden üzdüğünü fark ettiyse ve telafi etmeye çalışıyorsa şey yapın, bir şans daha verin derim ben. Şahsen böyle bir e, şey söyleyebilirim. Onun haricinde hani ups aman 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 bu arada hız sınırı ihlal yapıp yaptık, ceza yedik.
Evet, aga be diye mevzuya girersek böyle hız sınırı ihlali yaparız. Sinyalimizi bile açık unuttuk. Yani e, sana tek tavsiyem bir kardeşin, bir abin olarak veyahut da gene hız sınırı ihlali yedik. Öyle kendini derbeder etmene gerek yok. Yok işte sigaraydı, yok alkoldü, yapma böyle şeyler. Kendine zarar vermenin hiç anlamı yok. Şimdi ben sana ne desem boş geliyor. Sen bu soruyu bana sordun da ben sana ne desem boş gelecek zaten. Ya polis abi bir tane. Ya ayıp değil mi şu yaptığın? Bir sal ya, bir sal. Arkadaşın derdi var burada. Sen bana şöyle selektörü açayım, uzunları açayım da gözünü alsın. Umarım ileride kaza yapar. Çatır çatır ceza yazdı herif ya. Adamın derdi var burada, aşk acısı çekiyor. Dur neyse yavaşlayayım. Hadi tamam yavaşladım. Sağ, sağ şeridime geçiyorum. Yavaş yavaş gideceğim. Allah kahretsin. Evet şöyle hızımızı da sabitleyelim. Yani dediğim gibi e, sevgili arkadaşlar, sizlere hani e, eğer mutlu ediyorsa insanlar sizi, birlikte olmak için çaba gösterin. Hemen de vazgeçmeyin ama öyle ne bileyim çok büyük bir sorun olmuştur, aldatma vesaire olmuştur. Boş verin ya. Size başka kız mı yok, size başka erkek mi yok? Boş verin, kendinizi üzmeyin. Hayat bu. Bu hayatta kimse kimseye muhtaç değildir. Herkes herkessiz yapar. İnanın e, bu gerçeği de kulağınıza küpe edin. Hani herkes herkessiz yapar. Öyle bir gerçek var. Sadece sizin şu an muhtemelen anlamak istemediğiniz nokta, e, daha doğrusu acı veren muhtemelen nokta şu. Şimdi herkes herkessiz yapabilir ama bazı insanlarla çok daha güzel yapar. Asıl sorun bu aslında. Sizin belki de fark etmediğiniz veya fark edip e, kabullenmek istemediğiniz nokta budur belki. Bir bunu bir düşün bakalım. Bunu yazan dostum ve tabii ki e, diğer bütün bu şekilde olan arkadaşlara söyleyeceğim şey bu. Şimdi evet artık şu derbeder F M şeyinden çıkalım değil mi? Aga be yak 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 diye bir modla başladık videoya. Yani sigara da kullanmıyorum. Üzüntüden kolumdaki kılları yakacağım artık. Yani böyle derbeder derbeder şeyler yapmayın arkadaşlar. Hayat yaşamak için gerçekten çok güzel. Şimdi ikinci kısım. Önemli, asıl önemli olan bence ikinci kısım. Psikologmuşsun demişsin. Ee, dediğim gibi psikolog değilim. Ee, ve sizlere bir tavsiye arkadaşlar. İlgili bölümden tamamen mezun olmayan kimseye güvenmeyin bu konularda. Hani şimdi ben sana burada evet ben psikoloğum deyip böyle sana ahkam kesseydim bana güvenme. Karşında kim varsa, bu arada ben niye hızımı arttıramıyorum? Dayı bir sıkıntı mı var? Motorlarda mı bir sıkıntı var? Heh, tamam. Vites düşürmemiz lazım. Biz tabii on iki viteste basarsak gaza tabii ki araba hareket etmez.
Ee, şöyle bir durum var. Eğer ben burada çıkıp e, size hani ya ben psikoloğum evet şunu yapın bunu yapın diye ahkam kesersem ona inanmayın arkadaşlar. Böyle insanlara da inanmayın. İnternette de çok var, hayatta da çok var böyle insanlar. Ee, gerçekten psikoloji alanında uzmansa, bu okulda okuduysa o şekilde güvenin. Bakın okuyorsa da değil, mezun olduysa. Yani bu şey gibi e, nasıl tıp okuyan dördüncü beşinci sınıf birine güvenip ameliyat ettirmiyorsan kendine, bu da aynı şekilde. Hani e, çok insan var şu an, ne bileyim Instagram'da da görürsünüz. Evet, şu an programın insanlara, bazı insanlara giydirme kısmına geldik galiba. E, Instagram'da da görürsünüz. Böyle bölüm dışı saçma sapan yerlerden işte gelip ben şuyum ben buyum diyen insanlar. Ya iki üç tane sertifika alıp işte ne bileyim ben psikoloğum diye, işte ne bileyim ben yaşam koçuyum, ben bilmem ne koçuyum, o koçuyum, bu koçuyum diye böyle gezen bir sürü boş beleş, boş kasa adam görürsünüz. Bu boş kasa adamlara inanmayın, güvenmeyin arkadaşlar. Gerçekten yapmayın. Hani e, geçenlerde ben böyle bir şey gördüm. E, biri de altına şey yazmış. Instagram'da gördüm galiba. Keşfetime mi çıktı? Böyle bir post vardı. Abi de şey yazmış. E, elli liraya en ucuzu bu. Ucuz etin yahnisinden ne beklersiniz arkadaşlar? Adama gidiyorsunuz. Adam size diyor ki ya işte üzülme, sıkma canını. E ben de söylerim onu. E bak söyledim az önce arkadaşa söyledim işte. Sıkma canını. Ne gerek var? Bu işe yarıyor mu gerçekten? Yani ben biliyorum da bakın farkındayım da arkadaşıma az önce söylediğim hiçbir şey hiçbir işe yaramadı. Kendisi gene üzülecek ama yani vakti gelecek, atlatacak, hayatına biri çıkacak, atlatacak. Bunlar böyle. Yani o tarz boş kasa adamlara inanmayın arkadaşlar. Hani şöyle mesela bakın, sinema için vesaire farklı konuşabiliriz dürüst olmak gerekirse. Hani bazı alanlarda gerçekten uzman, uzmanlaşmak lazım. Şimdi böyle insanlar da genelde kendilerini nasıl savunuyorlar? Ya ben kendimi geliştirdim, ben şunu okudum, ben şu sertifikayı aldım, bu sertifikayı aldım. E, o zaman gideyim ben de Anatomi yüz bir kitabı alıp okuyayım, diyeyim ki ben işte doktor oldum. Verin elime de bir neşter, kendimi de geliştireyim. E, üç beş de kadavra verin önüme, keseyim, biçeyim, kendimi geliştireyim, doktor olayım. Var mı böyle bir şey? Doktorluk çok uç bir örnek bu arada, farkındayım. Ama bazı bölümlerde böyle bir şey var arkadaşlar. Sinema için mesela bunu söylemem. Biri çıkıp bana dese ki ben yönetmenim. Tek soracağım şey işte ne yönettin, ne, neler yönettin olur. Veya işte ben görüntü yönetmeniyim, ben kurgucuyum dese. Bunlar kendini geliştirmekle yapılabilecek şeyler amenna. Okullu olmak tabii ki çok daha iyi olur. Her şeyin e, gerçekten ilimini öğrenmek çok daha faydalı olur tabii ki. Ama velev ki hani e, okulunu okumadın ama işte kurguyla uğraşıyorsun veya ne bileyim e, böyle bir zanaat diyebileceğim. Şimdi sinema sanat mı zanaat mı bu tartışmaya <laughs> girmeyelim. Bu e, sinema icat olunduğundan beri tartışılan bir konu. Siz bunu hatta bana değil İlker Canikligil'e sorun, İlker Hoca'ya sorun. O daha iyi cevaplayacaktır. Hani e, öyle bir tartışmaya girmeyeceğim.
Ve hani e, dediğim gibi sinema gibi bir bölümde olabilir ama ne bileyim psikolojidir e, veyahut da işte ne bileyim böyle e, gerçekten bilgi birikimi gerektiren şeylerde ben şuyum ben buyum diyen insanlara güvenmeyin arkadaşlar. üç beş tane saçma kağıt parçası alıp sizi kandırmalarına izin vermeyin. Veya size gaz versinler diye gidip para vermeyin bu insanlara. Yani bu yaşam koçu saçmalığı diyeyim. Yani şöyle e, yaşam koçu saçmalığı değil de yapması gereken insanlar haricinde bu işi yapan e, yaşam koçu saçmalığı diyelim, daha doğru bir cümle olacaktır. E, yüzünden insanlar bence dolandırılıyor. Arkadaşlar şöyle bu arada sol şeridi de babamızın yolu gibi kapattık. Aman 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 şöyle ortalayalım. Ortalayıp devam edelim. Bu arada ben bu e, direksiyon olayına birkaç gündür başladım. E, normalde direksiyon setim de yoktu. Yeni aldım kendisini ama iyi alıştım ya. Sohbet ederken böyle sürebileceğimi çok tahmin etmiyordum. Şu an kaza yapmamış olmak beni oldukça mutlu etti. Evet, hala sağlıklı bir şekilde yollardayız. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarz böyle e, saçma sapan insanlara inanıp paranızı yedirmeyin. Gerçekten gerçekten bir probleminiz varsa gidin ne bileyim e, bir psikiyatra gidin, bir psik- psikoloğa gidin. Hani gerçekten işin ehli insanlara gidin. Ucuz etin yahnisinde sıkıntı var. O yüzden dikkatli olun. Böyle e, kendinizi yoldurmayın diyeyim kısaca. Hani bu şey gibi e, ne bileyim gel fıtık tedavisi yapacağım deyip millet felç eden adamlardan bir farkı yok benim gözümde gerçekten. Aynısı. Birinde konuşuyor, öbüründe belini kırıyor. Tek farkı o. Hani sonra bunlar genelde kitap da çıkarıyorlar bu tarz insanlar. İşte ya zaten artık memlekette kitap çıkarmayanı dövüyorlar herhalde değil mi? Memlekette kitap <laughs> çıkarmayanı dövüyorlar. Öyle de bir şey var. Şimdi ben burada kaza yapayım. Ertesi gün çıkarırım kitap. Kamyonu nasıl devirdim? Böyle büyük puntolarla arkaya da böyle e, bir şey koyarız. Nasıl bir fotoğraf koyalım? İşte birbirine sarılan bir çift veya yok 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 yok. Daha güzelini buldum. Birbirine sırtını dönmüş bir çift. Kavgalılar belli böyle. Arkası kırmızı kan lekeli bir font. Gözünüzde canlandı mı? Önünde de büyük harflerle yazıyor. Kamyonu nasıl devirdim? <laughs> Bence tutar. Bence tutar. Aman aman aman. Aman aman. Çıkışı kaçırmayalım. Çıkışı kaçırmayalım. Şuradan dönmemiz lazım. Evet, bu kitap çıkarsak mı arkadaşlar? Ben bu kitabı çıkarayım. Sonrasında da e, önümüzdeki şeylerde, programlarda, videolarda da hediye edelim bu kitabı. Evet, şimdi bu arada aa söylemeyi unuttum. Evet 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 söylemeyi unuttum. Çekiliş. Çekilişimiz var sevgili arkadaşlar. İlk videoya özel bir çekilişimiz var. Ya da şöyle yapalım. Yolculuğumuza ne kadar kalmış? Bitmek üzere galiba. bir saat üç dakika altmış sekiz kilometre diyor. Yolculuğumuzu tamamlayalım. Ee, sonrasında ben çekiliş şeylerini söyleyeyim. Ve videoyu burada bitirelim. Çok da uzatmanın anlamı yok. İlk videomuz.
Gelen e, yani bir üç dört soruyu cevapladık. Şöyle gene bakıyorum daha yolumuz varken. Gene birkaç yaşındasın sorusu gelmiş. Nasılsın başkan demiş Osman. İyiyim Osman'cım, sağ ol, eyvallah. Ayberk abi en sevdiğin oyun? Hmm. Madem başladık oyunlarla ilgili de birkaç soru cevaplayalım ya. Evet, konsept ne türünde olacak demiş bir dostumuz da. Ne? Reşit, Reşit diye bir dostumuz sormuş. Konsept bu, bu şekilde arkadaşım. <laughs> Bu şekilde olacak. En sevdiğim oyun. Ee, en sevdiğim oyun ne ya? Dürüst olmak gerekirse en sevdiğim oyun diye şu oyun diyemem. Warband'i falan da diyemem. Şimdi birçok dostumuz diyecektir abi Warband değil mi? Warband'in yeri ayrı. Eyvallah, amenna. Fakat hani hmm, abi Mario diyeceğim, çok çok yani çok komik olacak. Gerçekten komik olacak. Şimdi düşünüyorum, evet biraz şey zor bir soru. Diğer sorulardan daha çok zorlandım vallahi. Abi en çok sevdiğin oyun hangisi sorusuna. Şöyle bir düşünelim oynadığımız. Şimdi oynadığım ilk oyunlar Mario, Contra, Atari'de. Babamla ne oynardık ya Contra'yı. Baba Bey'i zaten tanıyorsunuz birçoğunuz. Programlarıma geliyor, kapışıyoruz birçok oyunda. Contra'da da birlikte omuz omuza savaşıyorduk. Çok şeyimi kırdı babam ama ya. Çok fazla koltuğumu, sandalyemi kırdı. Şu küçük çocuk sandalyeleri olur ya. Onlara otururdu. Şimdi bu videoyu da izler muhtemelen babam. Ee, o, o, o şeylere otururdu. E, sandalyelere. Minicik çocuk sandalyesi. Arkadaş sen otuz, o zaman işte kaç yaşında? O zaman otuz yaşında falan. yirmi sekiz, otuz. Yok otuz. otuz iki, otuz üç yaşında adamsın sen. Niye çocuk sandalyesine oturuyorsun? Otururdu Atari oynayacağız diye. Atari'yi oynarken çat diye kırılırdı. Genelde arkaya yuvarlanırdı babam. Ertesi gün bir sandalye daha tabii, çünkü ağlıyorum. Sandalyemi kırmış. Doğal olarak ağlıyorum. Ee, sürekli böyle Contra, Mario falan oynadığımız için Contra diyebilirim ya. En sevdiğim oyun şey olarak değil, kalite vesaire bakımından değil. Ben de anısı olduğu için. Hani ben genelde bazı şeyleri en sevdiğin, işte ne bileyim en iyisi olarak gördüğün şeyleri kalite olarak değil de e, bende hissettirdiği duygulara göre seçiyorum. Hani bu arada yağmur yağıyor. Şöyle sileceklerimizi de çalıştıralım. Hani e, en sevdiğin müzik deseniz kalite bakımından en güzelini değil de ben de en çok böyle güzel hisler uyandıranı seçerim. O yüzden hani oyun olarak da Contra diyebilirim ya. Contra seven dostlarımız aşağı yorumlara yazsınlar. Gerçekten Contra diyebilirim. Şimdi evet şu virajı alayım. Aha geldik bu arada. Bir soru daha cevaplayabilir miyiz ki? Bir dakika bakalım. Gene açıyorum telefonumu. Aman aman aman. Dayı viraj tehlikeli. Şöyle hızımızı keselim.
Bence süper konsept demiş bir dostumuz da <laughs> daha yeni daha yeni çekiyorum. <laughs> Düsseldorf keşfedildi. Baba Baba Bey'le strateji oyununda kozlarınızı paylaşır mısınız? Seri gelir mi? Gelmez muhtemelen ya. Ara ara oynuyoruz ama öyle serilik gelmez muhtemelen. Yol üzerinde araca misafir alıyor musunuz? Mehmet Biber sormuş. Mehmet e, kendisini ifşalayayım madem, böyle misafiri çünkü tırnak içinde almış. Misafir e, alıyor musunuz demiş. Bu kamyonculara bir hakarettir e, sevgili oda arkadaşım, sevgili dostum. Evet, oda arkadaşlarım da gördüğünüz gibi beni darlamak adına böyle sorular sormuşlar. Ve Düsseldorf'a geldik şaka maka. Şöyle vitesi düşürelim. Vitesi on ikide unutmuşuz. Araba gitmiyor. Şimdi şöyle geniş alacağım da. Sağ taraftan gelen bir araç vardı. Tamam, ondan da kurtulduk. Soruyu da cevaplayalım. Misafir almıyoruz. Ama otostopçuları her daim alıyoruz. Çünkü ben de e, zamanında otostopla Avrupa'yı gezmeye çalışan bir manyak olduğum için e, her zaman otostopçuları alıyoruz sevgili arkadaşlar. Zor durumda kalmasınlar. Tabii eli yüzü düzgün otostopçulara. Benim gibi eliniz yüzünüz düzgünse diyormuşum. E, sizi tabii ki tırımızda konuk etmek isteriz. Şimdi şaka maka geldik. Yolculuğu tamamladık. Evet, Ayberk bunu beğendi. Ben sizlerle sohbet etmekten gerçekten keyif aldım ilk programa göre. Bakalım sizler de keyif aldınız mı sevgili dostlar? Lütfen yorumlarda belirtirseniz oldukça sevinirim. <clears throat> Aman boğazım. <clears throat> Ee, gerçekten fikirleriniz benim için önemli. Farklı şeyler yapabiliriz. Farklı böyle, bu arada konuklar vesaire de olacak derken çarptık. Eyvah. Dayı şöyle geri vites al bakayım. Ya çift dorse harbiden zor oluyor ya. Bir de kazaya iki yüz yirmi euro da oradan girdi. Dayı euro kaç lira biliyor musun ya? Euro'nun kaç lira olduğundan haberi yok herifin. Bize çatır çatır ceza yazıyor. Az önceki polis abi de aynısını yaptı. Tamam. Şöyle. Evet, güzel. Teslimatımızı yapalım. Şöyle acelem var deyip geçiyorum ve mükemmel. Evet. beş saat yirmi beş dakikada teslimatımızı yaptık. Ve seviyede atladık. Güzel. Ayberk bunu beğendi. O seviyede atlamışız. Şimdi bunları hallederiz. Bunlar önemli değil. Şimdi bir çekilişimiz var. Bu ilk program özel <clears throat> bir çekilişimiz olacak sevgili dostlar. Ee, bu ilk çekilişte gene oyunlarla ilgili bir çekiliş bu arada. Ee, iki dostumuza hediye vereceğiz. Toplamda bir yüz yüz elli liralık bir hediye. İki dostumuza. Birini YouTube'dan, birini Instagram üzerinden vereceğiz. Vereceğiz, yapacağız, edeceğiz diye konuşuyorum da tek kişiyim ben. <laughs> Niye böyle konuşuyorum? Birini YouTube'dan bu videonun altına katılıyorum yazmanız yeterli arkadaşlar. Küçük hediyemiz bu YouTube'da olacak.
Katılıyorum yazmanız yeterli. Onun haricinde Instagram'daki e, program, Instagram'daki hediyemiz için de programlıyorum. Instagram'daki ayağı içinde çekilişimizin sizden istediğim küçük bir e, paylaşım. İzlerken kendinizi çekin. Hani bir ekranı çekebilirsiniz. Bana e, herhangi bir şey yazabilirsiniz. Bana söylemek istediğiniz bir şey varsa beni etiketleyerek oraya yazın. Ayberk alt tire O G kişisel hesabım. Beni etiketleyin ve orada paylaşın. E, isterseniz işte o sıradaki halinizi paylaşın. Çay, kahve, burada artık ne varsa şu an işte iftardan sonra izliyorsanız çayınızı kahvenizi hazırladığınız bir şekilde masa üstünüze atabilirsiniz. Kendinizi çekip atabilirsiniz. E, etiketleyip izlerkenki halinizi benimle paylaştığınız takdirde çekilişe direkt otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Ee, ne zaman sonlanıyor çekiliş? Bugün, bugün e, ayın yedisi. Bugün ayın yedisi. Siz bu videoyu ayın e, ya yedisinde ya da sekizinde izleyeceksiniz. on birinde mi bitse? Doğum günümde ben size mi hediye versem? Hmm. on birinde yapalım. on birinde yapalım arkadaşlar. on bir Mayıs e, berberlerin açıldığı gün. Hepiniz tıraşınızı olduğunuz zaman e, ben size çekilişleri YouTube'da topluluk sekmesinden duyurayım. Instagram'dakini Instagram'dan duyururum zaten ama gene YouTube'da da duyururum. Gözünüz kulağınız burada olsun. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yazmayı veyahut da e, beğenmeyi unutmayın. Fikirlerinizi, sorularınızı diğer program için bekliyorum. Umarım bu sohbetten keyif almışsınızdır. Ben gerçekten çok keyif aldım. Bakalım ilerleyen bölümlerde ne olacak? E, daha spesifik de uzun sorularınızı bekliyorum. Burada gene Allah'tan birkaç güzel sorumuz çıktı. Sohbet ettik, muhabbet ettik sizlerle beraber. İleride canlı yayınlar vesaire de olur. Diyerekten evet sevgili arkadaşlar, Klimalı Yol Sohbetlerinin ilk videosunun sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.